TV8 ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye'nin sevilen jürilerinden Somer Sivrioğlu özel hayatıyla gündeme gelmeye devam ediyor. Daha önce 18 yıllık evliliğini ihanet yüzünden bitiren Somer Sivrioğlu bu sefer de genç bir oyuncuyla görüntülendi. Uğruna evliliğini bitirdiği Pınar Kızılkaya ile birlikteliğini noktalayan Somer Sivrioğlu gönlünü genç oyuncu Aslıhan Turanlı'ya kaptırdı. 30 yaşındaki Turanlı ile 52 yaşındaki Sivrioğlu önceki akşam bir mekanda baş başa yemek yerken görüntülendi. Kameraları gördüğü esnada rahatsız olan ünlü çift sabaha karşı başka bir mekana gitti. Turanlı sohbet esnasında ağlayınca Somer Sivrioğlu sarıldı. Hem de alnından öperek teselli etmeye çalıştı. Mekanda sarmaş dolaş görüntülenen ikili çıkışta kendilerini bekleyen basın mensuplarına işinizi doğru yapın ne aşkı diyerek sitem etti. Somer Sivrioğlu'nun yanındaki bayan oyuncuyu öptüğü kareler ise sosyal medyada gündem yarattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.